Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'le Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ arasındaki göçmen tartışmasında tansiyon yükseldi. Perinçek, göçmenlere karşı Amerika merkezli bir kampanya yürütüldüğünü, başında da Özdağ'ın bulunduğunu söyledi. Biz onu pıstıracağız, ortalıkta dolaşamayacak dedi. Özdağ'dan da postacılığınız için teşekkür ederim. Hiçbir tehdit geri adım attıramaz yanıtı geldi.
Suriyeli göçmenler, efendim Afgan göçmenler, diğer Orta Doğu'dan gelen göçmenler. Buna karşı Amerika merkezli bir kampanya yürütülüyor. Bunun başında da Ümit Özdağ var. Yani Ümit Özdağ da kendi kimliğini ortaya koyuyor.
Siyaset göçmenleri tartışırken Vatan Partisi ve Zafer Partisi o tartışma üzerinden karşı karşıya geldi.
O Ümit Özdağ'ı da buradan uyarıyoruz. Yaptığı iş Amerika'nın kaos planlarına hizmettir. Ve göreceksiniz, bunların sesini keseceğiz. İşte bugün başlıyoruz. Bunlar Türk milletinden, Türk devletinden korkacak.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, mültecilerle ilgili Amerika merkezli bir kampanya yürütüldüğünü savundu. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hedef aldı.
Bu işin başını çeken Ümit Özdağ'ı buradan bir kez daha ihtar ediyoruz. O sinecek, göreceksiniz, pısacak. Biz onu pıstıracağız. Ortalıkta dolaşamayacak.
Perinçek, biz onu pıstıracağız derken o sözlere Özdağ'dan hiçbir tehdit geri adım attıramaz yanıtı geldi.
Doğu Bey, Recep Tayyip Bey'in mesajını bana iletmişsiniz. Postacılığınız için teşekkür ederim. Zafer Partisi'ni Türkiye'nin örtülü istilasına karşı mücadelesinden hiçbir tehdit geri adım attıramaz. Benzer bir tehdit dün H D P'li Ömer Öcalan'dan gelmişti. Şaşırdık mı? Hayır.